Annelik Zor Dediler kanalımızda bugün mısır unlu cips yapacağız. Çocuklar ve yetişkinler için gayet sağlıklı bir atıştırmalık olan bu tarif için gerekli olan malzemeler ekranınızda yansımakta olup videonun altında da detaylı biçimde yazmaktadır. Öncelikle bir kap içine mısır unu ve unumuzu, baharatlarımızı, yağımızı, suyumuzu, yani bütün malzemelerimizi bir araya getiriyoruz ve güzelce yoğuruyoruz. Suyu azar azar eklemeyi unutmayın. Kıvam aldıktan sonra iki yağlı kağıt arasına alıp oklavayla hamurumuzu açıyoruz. Çok kalın ya da çok ince olmamasına dikkat edin. İnce olursa yanar, kalın olursa da cips tadı vermez. Üstteki yağlı kağıdı kaldırıyoruz ve dilediğimiz şekilde bıçağımızla kesiyoruz. Ben üçgen şeklini tercih ettim. Yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsimize diziyoruz her birini. Aralıklı olarak üst üste gelmemesi gerekiyor. Ardından yüz seksen derecelik fırınımıza veriyoruz ve pişiriyoruz. Yaklaşık on beş dakika kadar piştikten sonra tekrar fırınımıza veriyoruz. Bu sefer yüz seksen derecelik olan ısıyı düşürüyoruz. Kaça? yüze düşürüyoruz. Ve kurutuyoruz. Bu kurutma işlemi de yaklaşık on beş dakika kadar. Kıtır kıtır olacak. Baktınız tadına, kıtır kıtır değil, biraz daha kurutabilirsiniz. Nasıl olsa yanmıyor. Fırın derecesi çok düşük. Ardından bir tepsiye ya da kaseye alıp servis edebilirsiniz. Afiyet olsun. Bu tarz tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın.